Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ekranda e, görmüş olduğunuz Converse patik modelinin yapım aşamasını sizlerle paylaşacağım. Patiğimiz için e, ben iki renk ip tercih ettim. Şöyle siyah ipim, bir de e, yeşil ipimi kullanacağım. İlk önce arkadaşlar her zaman olduğu gibi burun kısmından başlıyoruz. Ben şöyle beş sıra uçtan başladım. Yani beş sıra ördüm. Şimdi bu siyah e, renk olduğu için şimdi ekranda net görünmeyeceği için arkadaşlar benim daha önceki videolarımda patik ucu nasıl yapılır e, detaylı anlatımını e, paylaştım. Linkini de yorum kısmına bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi beş sıra yaptım. Bakın son trabzanım vardı. Onu alıyorum. Şimdi ben diğer rengimi geçeceğim. Şöyle almış olduğum ilmeğimi, hatta kamerayı biraz daha yaklaştırayım. Bakın arkadaşlar, iki tanesini aldım trabzan ilmeğimin, iki tanesini bıraktım. Bunu da buradan şöyle sıkıştırıyorum. Sabitleyerek birleştirmiş oldum. İlk başlamış olduğum noktadan trabzan tepesinden kaydırarak geçişimi yaptım arkadaşlar. Bir, iki tane zincir aldım. Aynı noktaya hemen bir trabzan yapıyorum. Alttan şu ipimi de yürütüyorum. İkili trabzan yaparak e, bu patik modelimiz arkadaşlar otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için uygundur. Onun için ben e, elli trabzanlı bir patik yapacağım. Şöyle bakarsak zaten beş sıra yaptım. on dört trabzanla başladım. on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Şimdi bu e, yirmi dördüncü trabzanım, yani yirmi dört diğer tarafında, yirmi dört de ön tarafında, toplamda kırk sekiz tane trabzanım olacak bu sırayı da yapınca. Ve bir sıra daha yaptıktan sonra artık e, arttırma işlemini kapatacağım. Şimdi ben burada arttırma işlemi nasıl yapıldığını size tekrardan göstereyim.
Bakın arkadaşlar, burası benim e, arttırma noktam, yani arada bir tane zincir aldığım nokta. Bu bir tane zincir içine bir trabzan yapıyorum. Araya yine bir zincir alıyorum. Tekrar aynı noktaya ikinci trabzanımı yapıyorum ve iki trabzan arttırmış oluyorum. Yine diğer trabzanların üzerinden tepe noktasından batarak sıramızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Bitiş noktasında sonra tekrar devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, ikinci sıramı da başladım. Bakın yine arttırma noktasına geldim. Burada şu bir zincirli bölgeye, yuvaya bir tane trabzan yapacağım. Şimdi burada ben elli trabzan olmasını istediğim için ikinci trabzanı yapmayacağım ve herhangi bir zincir de almayacağım. Direkt hemen karşı tarafa geçiyorum. Diğer trabzanların üzerine geçerek sıramı tamamlayacağım. Ee, diğer köşede de aynı işlemi yapacağız. Yani şöyle gösterebilirim. Burada da bir tane zincirli e, bırakmış olduğum bir yuva var. Yani arttırma noktası. Burada da bir tane trabzan yapacağım. Herhangi bir zincir almayacağım. Ve sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Sıramızı tamamladık. Şimdi e, artık artırma işlemi yapmıyorum arkadaşlar. Buradan itibaren yani e, toplam elli trabzan var. elli trabzan olarak devam edeceğim. Herhangi bir artırma veya eksiltme olmayacak. Bakın burada şurada modelimin ön kısmını e, ayırdım. Şimdi bu noktaya kadar bir, iki, zaten iki sıra ördüm. üç, dört, beş, yani üç sıra daha örerek, yani şu toplamda beş sıra siyah, beş sıra da yeşil olacak şekilde sıralarımızı tamamlayalım ve artık e, şu orta noktada, yani ayırma kısmına, ortadan bölme kısmına gelelim. Evet sevgili hanımlar, beşinci sıramızda tamamladık. Şimdi ben beşinci sıramı da eklemesini yapacağım. Birleştirme noktasına geldim. Şimdi burada bir zincir alıyorum. Bakın şöyle ipimi genişletip bunu bu aradan geçiriyorum. Düğüm atacağım. Düğümümü attıktan sonra şimdi şu burası, şu ekleme kısmı patiğimin alt tarafı, yani arka yüzü. Burası da ön tarafı olacak. Buradan ortadan şimdi on iki tane trabzan ayırarak şöyle eşit bir şekilde ayıracağım. Şu şekilde sayabilirim. iki, dört, beş, altı, Buradan ayırdım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki de burada ortadan ayırınca yine bu köşede altı tane kalıyor. Bakın şununla beraber şöyle altı tane sayacağım. iki, dört, altı. Bakın şu altıncının altıncı trabzanın tepesinden tığımı geçirdim. Şurada bırakmış olduğum ipimi hiç koparmadım. Bunu böyle getirdim. Bakın biraz şöyle gevşetiyorum ki kasmasın. Hemen bir zincir aldım. Bir zincir daha alarak, yani iki zincir ipimi dolayıp hemen trabzanımı yapıyorum. Şöyle dibine değil de bir sonraki trabzanı batacaktık arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Sırasıyla şimdi orta kısmını ayırdığımız için ortada on iki tane trabzan bıraktım. Yani orayı on üç trabzanlı ayrı bölüm yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar şu kısmı, yani ortada on iki trabzan kalacak şekilde şu kısma kadar örelim. Evet arkadaşlar, e, şu şekilde bakın ortada on iki tane trabzan kalacak şekilde tamamladım. Toplamda benim elli trabzanım vardı. on iki ortada bıraktım. Yani bu kısımda otuz sekiz tane trabzanım kaldı. Şu arka kısmı, yani şu şekilde taban kısmını yapacağız. Burada şimdi geri dönüş yapacağım. bir, iki zincir, pardon bu kenarda üç zincir aldım. üç zincirimi aldım, geri döndüm. Bakın birinciye değil ikinciye, yani ikinci trabzan tepesine batıyorum ve devam ediyorum. Tığımı doladım, trabzanım iki kere de çıktım, trabzanımı yaptım. Arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna gelince tekrardan dönüşü beraber bakalım.
Sıra sonuna geldik. Bakın şurada son iki trabzan. Son trabzan tepesine batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Bakın burada almış olduğum üç tane zincir vardı. Zincirin tam ortasından, yani üst kısmından bir trabzan daha yapıyorum. Arkadaşlar bunu dikkat edin. Bakın aldığımız şuradaki üç zinciri de mutlaka batmanız gerekiyor. Yoksa e, trabzan sayısında her sırada eksilme olur. Şimdi e, üç zincirimi aldım. üç zincirimden sonra bire değil ikinciye batarak dönüş yaptım. Bu şekilde. Şimdi kaç sıra yapacağımızı size söyleyeceğim. Bakın şuradaki üç zincir almıştım ya. Dönüşte bu üç zincire de şu trabzanı batıyorsunuz, son trabzanı. Şu üç zincire de, yani üst kısmından da bir trabzan yapmanız gerekiyor. Onu dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar burada kaç sıra yapmışım ona göre size sayı vereceğim. Şurası benim. Bakın beş sıra. beş sıradan sonra sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bakın şurası dikim noktası. Toplamda şu beş sıradan sonra yirmi beş sıra yapmışım. Bu yirmi beş sıranın üç sırası da topuk kısmına denk gelecek. O yüzden şimdi biz burada şu şuradan ileri sayarsak yirmi iki sıra yapalım. Bu iki sırayla beraber yirmi iki sıra yapalım. Ondan sonra topuk kısmını beraber yapacağız. üç sırada o şekilde devam edeceğiz. Toplamını yirmi beş sırayı tamamlayacağız. Eğer şuradan sayacak olursak da bakın uçtan kafamız karışıyor dersek, uçtan sayacak olursak da beş, zaten şuraya kadar on sıra arkadaşlar. beş sıra on. on, yirmi beş daha otuz beş, otuz beş sıra olması gerekiyor. Tekrar sayalım. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Dediğim gibi şöyle karıştırdım. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş sıra. Toplamı otuz beş sırada bitiyor patiğimizin. Bunun için şimdi e, baştan sayarsak, şuradan baştan sayarsak eğer tam otuz iki sıra tamamlayalım. Şu sırayı otuz ikiye tamamlayalım arkadaşlar. Şuradan sayacak olursak da yirmi ikiye tamamlayalım.
Evet arkadaşlar. Bakın ben taban kısmını tamamladım. Şuradan sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi iki sırayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi patiğimizin topuk kısmını yapacağız. Benim toplamda otuz sekiz trabzanım var. Şimdi otuz sekiz trabzanın şu orta kısımda altı tane ayıracağım. Geri kalan otuz iki trabzanı da ikiye böleceğim. Yani şuradan on altı trabzan örmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve şimdi on altı tane trabzanımı ördüm arkadaşlar. Yani otuz ikiye ikiye böldüm, on altı trabzan. Şimdi burada ortada tam e, altı trabzan tepesine sık iğne yapacağım. Dolamadan alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burası arkadaşlar topuk kısmımız. Şimdi altı tane sık iğnemi yaptım. Geri kalan yine trabzanları trabzan devam ediyorum. Yani on altı tane daha trabzan. Bu şekilde bu sırayı çık. Şimdi geri dönüşümüzü yaptık. Yine altı tane sık iğnemizin olduğu bölüme geldik. Burada e, iki tanesini birden bir, iki kapatıyoruz. bir, iki kapatıyoruz. Üçünü birden bir ve iki. Bu şekilde. Tekrardan ipimizi tığımızı dolayıp trabzanlarımızı devam ediyoruz. Bu şekilde yine sıramızı çıkacağız arkadaşlar. Yine geri dönüş yapacağız.
Şimdi topuk kısmımızın en son e, aşaması olan artık toparlayacağız arkadaşlar. Burada şurada üç, üç tane sık iğnemiz kalmıştı. Bunu hepsini birden alacağız. bir, iki ve üç. Yani toplamda dört tane ilmeğim oldu. Bunun hepsini birden kapatıyorum. İpimi doladıktan sonra tekrar trabzan yapımına devam ediyorum. Topuk aşaması e, üç sıradan oluşuyor arkadaşlar. üç sırada tamamlıyoruz. Şimdi ben sıramıza çıkacağım. Tamamlayacağım. Ondan sonra dikim, yani birleştirme kısmına geleceğiz. Artık patiğimizin alt kısmı tamamladık arkadaşlar. Şimdi bakın burası iç tarafı, burası da dış tarafı. Patiğimizi şöyle ters bir şekilde tutuyoruz ki dikimi e, dikiş iç tarafta kalsın. Şuradan hemen ilmeğimin karşısındaki trabzan tepesinden bir sık iğne yapıyorum. Şöyle sırasıyla bakın zaten delikler belli. Her sıraya, her trabzan tepesine bir tane sık iğne yaparak ikisini birden bu şekilde birleştiriyorum. Dikim aşaması da bu şekilde. Patiğimizi dikelim ve en son artık e, orta kısmı yapacağız. Orta bölümü yapacağız ve kenarlarını tığlayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şurada ben e, on iki tane trabzan ayırmıştım. Burada şöyle hemen bir ilmek yaptım. Hemen şu bitiş trabzanımın dibinden ipimi sabitledim. Buraya üç tane zincir aldım. Sırasıyla her trabzan tepesine bir trabzan şeklinde toplamda e, zincirle beraber on üç tane olacak. Hemen sayıyoruz. Baştaki zincirimle beraber say- sayacak olursam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane trabzanımı tamamladım. Yine bir, iki, üç zincir alarak geri dönüş yapıyorum. Yine aynı e, işlemleri yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bu zinciri de bir trabzan saydığımız için zincirimizden de batıyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç. Yani şu orta kısmı arkadaşlar toplam on üç sıra trabzan yapalım. Bakın ben iki sıra yaptım. on bir sıra daha yapalım. Burayı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, on üç sırayı tamamladım. Şimdi ben ipimi koparmadan şu aşağıya indireceğim. Buraya üç tane zincir alıyorum. Yani bu on üçüncü trabzan olarak şu alta kapattım arkadaşlar. Şimdi buradan kaydırma yöntemini kullanarak bakın bu şekilde şu dibe kadar indireceğim ipimi. Bu sık iğne de yapabilirsiniz ama sık iğne biraz kaba düşmesin diye ipimi şu aralara kaydırarak dibe kadar indir, indireceğim. Ondan sonra şu boşlukları trabzanla dolduracağız. Şimdi artık şu kenarda e, kalan trabzanları içini arkadaşlar trabzan yaparak dolduruyoruz. Ben hemen ilk sıradaki trabzanı şöyle bir sık iğne ile başlıyorum. Buraya iki tane zincir aldım. Aynı bölgeye trabzanımı yaptım. Tekrardan tığımı dolayıp bir sonraki, bakın şöyle göstereyim. Buraya da ikinci trabzanımı yaptım. Hemen diğer trabzanıma geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, yani şu kenar kısımda kalan trabzanlarımızı ikişer tane trabzan yaparak e, patiğimizin etrafını dolaşalım. Aynı şekilde şu e, ortadaki yapmış olduğumuz bölümün de yine kenarlarını buradan gideceğim, buradan gelip tekrardan buraya kadar hepsini e, trabzanlarla dolduracağım ve en sonunda şu üst kısmı bağcık takabileceğimiz e, zincirli yuvalar hazırlayacağız.
Arkadaşlar bütün boşlukları trabzanlarla doldurdum. Ee, şimdi şuradaki görmüş olduğunuz bağcıkları bağlamak için küçük yuvalar oluşturacağız. Yani zincirlerle. Buraya bir, iki, üç. üç tane zincir aldım. bir, iki, üç. Üçüncü trabzan tepesini kapattım. Yine bir, iki, üç zincir alıyorum. bir, iki, üç. üç trabzan sayarak bakın bu şekilde sekiz tane yuva oluşturuyoruz. Şöyle sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi son yuvamızı oluşturalım. Bu şekilde e, bağcıklarımızı geçirebilmek için yuvalar oluşturduk. Şimdi şu geri kalan kısmını arkadaşlar sık iğne olarak dolaşacağım. Yani şu trabzan tepelerine her birine bir tane sık iğne yaparak şu yine bu taraftaki tam şu sıranın karşısına gelecek şekilde arkadaşlar buraya kadar sık iğne yapalım. Ondan sonra yine e, üçer zincir ve üçer trabzan aralıklarla bağcıklarımızın e, yuvalarını oluşturalım. Patiğimizi bu şekilde tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar artık patiğimizin e, hepsini şöyle söyleyeyim, bütün ayrıntılarını tamamladık. Şu an geriye sadece bağcık, bir de şuradaki kenardaki düğmemiz kaldı. Bunları yapacağız. Yani patiğimizi süsleme amaçlı. Bunun için güzel bir bağcık yapmak için zincir, sadece zincir alacağız. Bakın bu şekilde dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yani zincirden e, bağcık oluşturacağız. E, ne kadar zincir yaptım? Toplamında iki yüz altmış civarı zincir aldım. Sizler de o civarlarda zincirinizi tamamlayın arkadaşlar. Ondan sonra zaten e, bağlama kısmını zaten biliyorsunuz. Ayakkabı bağlar gibi patiğimizi bağlayacağız. En sonunda düğme kısmını yapalım. Ben şimdi bağcığımı oluşturayım.
Yani iki yüz altmış civarı zincirimi çekeyim. Daha sonra düğme yapımını hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, e, patiğimizin bağcığını yaptık. E, şimdi düğmesi için yedi tane zincir alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincirimi birleştirerek bakın bir halka oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir aldım. Şimdi bu halkanın içine on dört tane iki tra-, ikili trabzan yapacağız. üç, dört, şöyle beşinci trabzanım. Bu şekilde halkamızın içine bakın şöyle siyah olduğu için tam görünmüyor. on dört tane trabzan dolduralım arkadaşlar. Halkamızı doldurduk. Başlamış olduğum noktadan hemen birleştiriyorum. Yine iki zincir alıyorum. Tığımı bir kere doladım. Şöyle her başlığa bakın tek seferde çıkıyorum. Yalancı trabzan, yani ipimi doluyorum. Sırasıyla tek seferde aldığım trabzanlar, yani yalancı trabzan oluşturuyorum. Şimdi bazılarını iki tane batabilirsiniz, gerdirme olmasın diye. Her trabzan tepesine ipimi doladım. Sıradaki gelen tepe boşluğa hepsini birden kapatıyorum. Şimdi arada bazılarını çift batalım ki düzgün bir şekilde yuvarlak çıksın ortaya. Gerdirme olmadan. Arada e, bir tanesini çift batıyoruz. İki tane falan tek batıyoruz. İpimizi doluyoruz arkadaşlar. Sık iğne değil, yalancı trabzan. Bu şekilde düğmemizi oluşturduk. Başlamış olduğum trabzan tepesinden birleştirerek kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar son olarak da düğmemizin de size dikimini göstereyim. Şöyle bir ilmek alıyorum. Bakın şu buradan ortadan düğmemin ortasından geçirdim. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yani şu aralığa, aralığa denk gelecek şekilde, fark etmez. Sırası da çok önemli değil. Şimdi buradan ilmeğimi alıyorum.
Şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi ip, ipimi iç kısmına aldım. Herhangi bir yerinden şöyle bakın. Şu şekilde. Ya bu iğneyle de yapabilirsiniz bunu. Ben tığla şöyle yap göstereyim size. Bu şekilde denk gelecek şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Bakın şöyle şuradan ipimizi alıyoruz. Şu iç kısmından tığımızı geçirip ipimizi şöyle ortadan içe doğru çekiyoruz. Bu şekilde V'ler oluşturarak patiğimizin düğmesini de dikelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Patiğimizin son hali bu şekilde. Sizler de kendiniz kendi evinizde Converse e, patik modelini yapabilirsiniz kolaylıkla. Umarım ben de sizlere güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Açıklayıcı bir şekilde anlatmışımdır. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve e, videomu like atmayı, ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.